Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Eda ve Serkan'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Tabii ki bu fotolar Photoshop ve çok başarılı bir Photoshop oldu arkadaşlar. Onların birbirleriyle nasıl güzel anlaştıklarını gösteriyor. Biliyorum Eda ve Serkan'ın böyle Photoshop'larını çok seviyorsunuz. Onları hiç böyle görmediniz. Çok ben de sevdiğiniz için böyle bir Photoshop yaptım. Buyurun izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.